Merhaba arkadaşlar. Şu anda Hayat Bebek bize çok korkunç şeyler anlattı. Salonumuzda ablasının ve abisinin yani Prenses Aden'in ve Miraç'ın çok tuhaf hareketler yaptığını anlattı bize. Kendisi de çok korkmuştu ama şu anda biraz korkusu geçmiş sanırım biz geldiğimiz için. Gerçekten de çok korkunç şeylerdi değil mi?
Evet.
İnanılmaz şeyler anlattı bize. Biz şimdi yavaş yavaş salona doğru gidiyoruz. Çok açmayalım kızım. Bir saniye hayat. Kapının arasından sessizce bakalım. Gerçekten de anlattıkları doğru mu acaba?
Şu anda çok tedirginim. Korkudan konuşamıyorum.
Aman Allah'ım şuna bakar mısın? Miraç şu anda havada asılı kalmış vaziyette uyukluyor sayın. Evet görüyorsunuz.
Lingo
Prenses Aden'e bakar mısınız arkadaşlar?
lingo çingo.
Yoksa gerçekten bir büyücü mü bu?
Hayır, benim kızım bir büyücü olamaz. Prenses Aden o.
Ama görüyor musun sesleri, hareketleri?
İnanamıyorum. Hayat bebeğin söylediği her şey doğruymuş demek.
Her şey doğruymuş, her şey doğruymuş. İnanılmaz şu anda korkuyorum arkadaşlar. Ama siz korkmayın arkadaşlar sakın. Ben şimdi birazdan baskın yapacağım onlara. Ve gerçekten neler yaptığını göreceğim. Şuna bakın, sesleri dinleyin arkadaşlar.
Lingo lingo. Abrakadabra.
İnanılmaz sihirler yapıyor şu anda. Miraç'ı havada asılı bırakmış. Miraç havada duruyor görüyor musunuz? Ayakları ileride. Gördüğünüz gibi
Abi uçuşu. Uçuşu.
İnanılmaz şeyler yapıyorlar. Hadi arkadaşlar şunlara bir baskın yapalım. Bu gerçekten benim kızım mı yoksa benim kızımın kılığına girmiş bir büyücü mü? Bir cadı mı? Bakalım bakın havada ışıklar dönüyor.
Şu anda ne yapmamız gerektiğini gerçekten...
Hey siz ne yapıyorsunuz?
Aa!
Sen ne yapıyorsun ya? Niye izin almadan kap içeriye giriyorsun?
İzin almadan girerim çünkü burası hepimizin ortak kullanım alanı. Senin kendine ait bir oda değil. Sen sen gerçekten Aden misin?
Giremezsin, izin alacaksın. Evet.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Hokus pokus yap. Abim havada uçuruyor.
Gerçekten gerçek mi bunlar?
Hayır, abimle sadece biz bir oyun oynuyorduk.
Nasıl bir oyun ama abin abin havada duruyordu. Aman Allah'ım. Sen az önce havada durmuyor muydun?
Yo.
Emin misin?
Evet.
Biz bunları havada görmedik mi az önce?
Evet, evet. Ben de gördüm. Hayat da görmüş.
Hayat abin havada değil miydi az önce?
Hayat bize söyledi.
Hayır. Hayır.
Evet, çok korkmuştun sen değil mi Hayat?
Evet. Şu anda hiçbir şey yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok tuhaf. Siz ne yapıyordunuz peki içeride?
Oyun oynuyorduk.
Oyun oynuyorduk.
Oyun oynuyordunuz. Ama biz gözlerimizle gördük kapının ara- arasından. Siz sen havada duruyordun. Sen hokus pokus bir şeyler tuhaf şeyler sesler çıkarıyordun.
Sadece biz bir oyun oynuyorduk.
Peki
Yanlış görmüş olamayız Aden. Öyle bir oyun olamaz. Lütfen bize bunun açıklamasını yapmalısınız.
abin gerçekten de havada durmuyor muydu yani?
Hayır, oyundu.
Hayır. Oyundu hep.
İnanamıyorum ya. Kafayı yiyeceğim gerçekten. Ama biz kapının arasından gördük. Bak izleyen arkadaşlar da gördüler.
Hep hepsi oyundu baba.
Her hepsi oyundu.
Hepsi oyundu ama gerçekten havada duruyordu.
Hayır, biz oyun oynuyorduk.
Hayır biz oyun oynuyorduk. Onlar gerçek değildi.
Yani hiç havada falan durmadı öyle mi?
Evet, durmadık.
Hayır.
İnanamıyorum size. Ama emin olun. Bakın arkadaşlar size de söylüyorum izleyen arkadaşlarımız da emin olsunlar. Ee, Prenses Aden belki sen büyücü kılığına girmiş birisin. Belki de büyücü senin kılığına girdi. Ama ben kendi gördüklerime gerçekten inanıyorum. Annen de gördü değil mi annesi?
Evet.
Ama ben bunun peşini bırakmayacağım arkadaşlar. Ben takip edeceğim sizin yaptıklarınızı yalnızken.
Hepsi oyundu.
Oyun muydu değil miydi hep beraber göreceğiz. Ama eğer gerçekten de ben bir şeyden şüphelenirsem bundan sonra yine videosunu çekip bu arkadaşlarımızla paylaşacağım buradan. Tamam mı? Kabul mü?
Kabul.
Ona göre eğer gerçekten de yalan söylüyorsanız ve gerçekten de içinizde bir büyücülükle ilgili bir şeyler varsa, bir yetenekler varsa yalancı olmadığınızı ben
Biz yalan söylemiyoruz. Yalancı değiliz.
Oyun oynuyor.
zaten biliyorum. Önemli olan gerçekten sen benim kızım mıydın o ara yoksa bir büyücü mü senin kılığına girdi onu an- anlamaya çalışıyorum ben. Ama takip edeceğim sizi. Bundan sonraki videolarımızda da bunun takipçisi olacağım. Ee, o zaman arkadaşlarımıza rica edelim. Arkadaşlar hemen
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Takip etmeyi de unutmayın. İndirimleri de açmayı unutmayın.
indirimleri mi bindirimleri mi? <laughs> Bildirimleri de açmayı unutmasınlar değil mi? Abone ol tuşumuz neredeydi Miraç?
Abone ol tuşu aşağıda hemen.
Ee, sağda.
Nerede?
Aşağıda.
Sağda değil, tam aşağıda.
Aşağıda.
Arkadaşlar hemen şu aşağıda bakın.
Aşağıda kırmızı buton.
Evet. Bizi izlediğiniz şu ekranın hemen altında, hemen altında kırmızı butonda abone ol yazıyor ya. Oraya bir tıklayın bir zahmet. Bir de like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız o zil tuşuna basıp bizim videolarımıza daha erken kavuşma fırsatınız olur. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Üzere.
Kendinize iyi bakın.
Hayat Bebek de burada.
Sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.